Demirel, Süleyman Demirel ve İslamköy. İslamköy'ün eski ismi Gavurköy'dür. Süleyman Demirel de Süleyman Demirel'in gerçek ismi değildir. Değişmiş ismidir. Mahkemede değişmiş ismidir. Daha önce dikkat ederseniz sevgili dostlar, köşe taşını, köşe başını tutan, koltuklara oturan pek çok kişi hep mahkemede isim değiştirmiş kişi. Dedesi veya üç nesil öncesi zaten ihtida ederken, din değiştirirken e, isim değiştiriyor. Fakat önemli bir yere gelme durumu varsa Kılıçdaroğlu olsun, Süleyman Demirel olsun, e, ki o olsun bu olsun. Hepsinin Durdu Durduyan'ın mesela e, Oğuzhan Asiltürk olması gibi hep mahkeme kararıyla ismi değişen kişiler. Dikkat edin. Yani sevgili dostlar, aslında hainleri ve işbirlikçileri bulmak istiyorsanız, görmek istiyorsanız göz önündekilerin hukuken isim değiştirme